Hadi gelin 170 yıl öncesine gidelim. 170. Dile kolay, dilek olay. James Robertson, İngiliz fotoğrafçı, dünyayı dolaşmış ama en çok da Osmanlı'yı sevmiş olsa gerek ki binlerce fotoğrafı var. İşte o James Robertson 1854 tarihinde çekilen fotoğraflardan biriyle karşı karşıyayız. 170 yıllık bir fotoğraf. Heyecan verici. Gerçekten çok ciddi bir heyecana bizi gark etti. Arkamda Ayasofya Camii'ni görüyorsunuz. 532-37 yılları arasında Roma İmparatoru Justinian tarafından Antemios ve Isidoros'a yaptırılan büyük yapı. Yapıldıktan sonra 1000 yıl boyunca, yani 1500'lere kadar Sevilla'daki San Marco Katedrali'nin yapılmasına kadar dünyanın en büyük katedrali. 1520'den sonra İspanya Sevilla'daki San Marco Katedrali'nden sonra ikinci oldu. Bugün de dünyanın en büyük dördüncü dini yapısı olarak bulunmaktadır. James Robertson 1854 tarihinde gelmiş. Şu an tripodu koyduğumuz yerde durmuş. Arkasına Alman çeşmesini koymuş. Elbette ki Alman çeşmesi dediğimiz çeşme o günlerde yok. O günlerde henüz bu çeşmenin yapılmasına yaklaşık olarak 40 yıl bulunmaktadır. Hatta 44 yıl bulunmaktadır. 1854'te gelmiş ve burada bulunan evleri çekmiş. Kırmızı arabaların, kırmızı mısır satan tezgahların olduğu yerde oturan insanları çekmiş. Kanıları çekmiş, evleri çekmiş. 1912 tarih. Peki nerede bu evler? Şuralarda bulunan tarihi yapılar, sizin şu an görmüş olduğunuz her yerdeki tarihi yapılar şu an nerede? Cevap çok basit. Bu fotoğrafın çekilmesinden yaklaşık olarak 60 yıl sonra İstanbul Belediye Başkanı Operatör Doktor Cemil Topuzlu belediye başkanlığı yaptı. Cemil Topuzlu buradaki evleri yıktı. Yani burada bulunan her şeyi ve her yeri yıktı. Şimdi ben bu tarafa doğru gidiyorum. Boşluğa bakın. Normalde bu kadar boşluk olmaz. Çimene çıkalım. Bu arada çimeni ezmek, basmak değil ezmekmiş problem olan. Bakın buralar bomboş. 1850'lerde, 1860'larda buralar binalarla, evlerle, konaklarla, hamamlarla, hanlarla doluymuş. Meydan oluşturması kapsamında, bir meydan yapılması kapsamında hepsi yıkıldı ve burası bomboş bir alan oldu. İyi de oldu. Şehirlerde meydanlar olur ve bu meydanlarda insanlar toplanırlar.
Dolayısıyla burada da bir meydan oldu. Kanılarıyla, insanlarıyla, hamallarıyla James Robertson 1854, günümüzden tam 170 yıl evvel böyle bir görüntü. Şimdi iki fotoğrafa yan yana gelelim. Fotoğrafın biri 1854, fotoğrafın diğeri 2024. Aradan geçen 170 yıl. 170 yıl ara ile iki tane fotoğraf yan yana geldiğinde tam olarak karşınızda görülen görüntü ortaya çıkmaktadır. Yine 1850'ler ve yine aynı adam, İngiliz fotoğrafçı, İngiliz fotoğraf sanatçısı James Robertson. Muhtemel ki buralarda bir yerlerde geziyordu. Ayasofya'nın her açıdan her görüntüsünü almak istedi. Biraz yakınlaştık. Bugün 2024'te kullandığım bir kavramı James Robertson bilmiyordu. Bankamatikler bölümünü geçtik. Yaklaşık bir 30 metre ilerledik. Ayasofya'ya biraz daha yaklaştık ve şu anki görüntüyü aldık. Yine binalar bulunmakta. Tramvayın bulunduğu yerde önünü kapatan bir yol, bir bina bulunmakta. Şuralarda Ayasofya'nın önünü kapatan binaların çatılarını görmekteyiz. O da şuralarda. 1912 yılında belediye başkanlığı yapan James Robertson ne kadar çok yıkım yapmış olsa gerek ki bu bölgedeki binaların, şuralara bakar mısınız? Buralar tamamen boşluk, meydan, alan. Dolayısıyla bu alanlarda evler vardı, binalar vardı. Hepsi yıkıldı. Bomboş bir alan, bomboş bir arazi ortaya çıktı. Bir önceki fotoğrafta anlattığım gibi meydan çalışması, meydan için yapıldı bütün bunlar. Zira 1800'lü yılların sonlarından itibaren Avrupa'nın büyük şehirlerinde meydanlar bulunmaktaydı. Meydanlar demek büyük şehir demekti. İstanbul'da bir metropoldü, büyük bir şehirdi. Dolayısıyla İstanbul'un da meydanlarına ihtiyacı vardı. Bu anlamda her yerde pek çok meydanlar oluşturuldu. 1912 tarihinde Cemil Topuzlu Belediye Başkanı, Binaları yıktı, bomboş bir arazi ortaya çıkarttı. İşte 1850'lerde James Robertson 1912'de, yani 62 yıl sonra var olan yıkım çalışmalarından önce bir fotoğraf aldı. Her yer bina. Şu an insanların bulunduğu, insanların yürüdüğü yerler de bina. Ne diyelim? Cemil Topuzlu iyi ki bunu yapmış, iyi ki yıkımları yapmış, iyi ki meydan açmış. Bu meydan bugün İstanbul'da yaşayanların nefes aldıkları, rahatladıkları, aile gezileri yaptıkları yerlerdir. İnsanlar bulunmakta, arabalar bulunmakta. Bugün de insanlar bulunmakta. 1850'ler, dostlar, 1850'ler demek 170 sene öncesi demektir. 170 yıl önce de bu meydanda insanlar vardı. Sanırım arkamdan geçen kalabalığı görüyorsunuz. 2024'te de bu meydanda insanlar bulunmakta. Tek farkla kıyafetleri farklı. Bugün farklı giyiniyor insanlar. Fotoğrafta 170 yıl önce çekilen fotoğrafta farklı giyiniyorlar. 170 yıl arayla aynı açıdan çekilen iki fotoğraf şu an karşınızda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.